Bu eğitim filmimizde Woodwork for Inventor yazılımı ile katıların dairesel olarak çoğaltılma işlemini gerçekleştireceğiz. Gördüğünüz gibi örneğimde bir önceki eğitim filminde hatırlarsanız delikleri, yani bu figür üzerinde, bu katı model üzerinde olan işlemleri çoğaltmıştık. Ancak örneğimizde farklı katılar da olabilir. Örneğin burada gördüğünüz gibi ayaklar olabilir. İlk olarak extrude diyerek bu ayağı modelliyorum. Ve diyorum ki simetrik olsun. Ve bunun kalınlığı da on milimetre olsun. Burada önemli noktamız şu. Eğer ki join seçeneğini seçersek bu operasyonu, yani yap-, bu yaptığımız ayağı ana modelimize birleştirecektir. Cut dersek kesecektir bulunduğu yeri. Intersect dersek birleşimini alacaktır. Yani kesiştiği yerleri sadece bize bırakacaktır. Eğer ki new solid dersek bunu artık ayrı bir model olarak tanımlayacaktır. Bunu da nereden anlayabiliriz? Kalınlığımızı verdikten sonra OK dedim ve bakın artık solid body'lerde iki farklı solidim var. Bir ana modelim, bir de ayak modeli dediğimiz kısım. Buradaki avantajımız ne? Artık bu ayrı bir model olduğu için bunun üzerine özgün çalışmalar yapabiliriz. Örneğin bu ayak üzerine bir radüs eklersek, şu şekilde radüsler eklediğimizi varsayalım. Şu anda bu radüsler sadece bu model için geçerlidir. Diğer ana modelimizde herhangi bir radüsleme işlemi gerçekleştirmiyor. Bu yaptığımız modele istediğimiz bütün her şeyi ekleyebiliriz ve çoğaltma işlemini daha sonra gerçekleştirebiliriz. Çoğaltma işlemimi istersem buradaki yüzeyimi eksen olarak gösterebilirim. İstersem de yukarıda bulunan seçeneklerimden herhangi bir noktaya, herhangi bir silindire veya herhangi bir iki nokta arasına eksen atabilirim. Örneğin axis dediğimde tıkladığım silindir yüzeyine otomatik olarak eksenler atacaktır. Ayrıca farklı şekillerde de eksenler atabilirim. Bir kenarda, bir noktaya paralel olarak, iki nokta arasında, iki plane'in kesişimi, bir plane'in normaline doğru veya bir dairenin veya eliptik kenarın ortasına aynı şekilde eksen atabilirim.
En alttaki seçeneğimde döndürülmüş bir yüzeye eksen atabilirim. Axis deyip bakın bu yüzeye tıkladığımda buraya bir eksen atabilir. Eğer ki daireye tıklarsam otomatik olarak benim kullanabileceğim bir eksen oluşturuyor. Bu parçam için direkt kenarını gösterebilirdim. Ancak bazı durumlarda eksenlere ihtiyacımız olacak. Şimdi çoğaltma işlemimizi gerçekleştirmek üzere Circular Pattern'i seçiyorum. Ve buradan artık ben bir feature yapmak istemiyorum. Yani başka bir e, bu parça üzerindeki bir özelliği çoğaltmak istemiyorum. Yeni bir katı yapmak istiyorum. Bakın katı kısmına geçtiğimde otomatik olarak solid diyor. Ve diyorum ki bu solidi çoğaltmak istiyorum. Hemen yandaki tuşlarıma baktığınızda join derseniz bu yaptığı modeli, bu yaptığı ayağı çoğalttıktan sonra ana parçamıza birleştirecektir. Eğer ki bunları ayrı ayrı parçalar olmasını istiyorsak create new bodies diyerek ayrı ayrı parçalar olarak görebiliriz. İstersek bir çalışma yüzeyi veya bir feature tanımlayabiliriz ya da direkt eksenimizi seçebiliriz. Örneğin buradan direkt eksenimi seçtiğimde şu şekilde bana çoğaltma işlemini ön gösterim olarak yapıyor. Buradan adetlerimi istediğim şekilde editleyip OK dediğimde şu anda parçama uygun olarak bir çoğaltma işlemi gerçekleştirdi. Daire etrafında veya dairesel olarak katı modelleme çoğaltma seçeneğimiz bu şekilde. Bir sonraki eğitim filminde görüşmek üzere.